Masal gibi hikayelerin devamı, Türk olmanın ne demek olduğunu bilmeyen embesil yönetimi ve de hayvan piç çocukları bölüm yedi, Kısım A, Cesur Demirali Gürsu. Masal gibi hikayelerin devamı. Türk olmanın ne demek olduğunu bilmeyen embesil yönetimi ve de hayvan piç çocukları. Bölüm yedi, Kısım A. Paralel dünyada izimler savaşıyor, halklar eziliyordu. Önceki bölüm yazılı metinde tıklayın. yirmi iki Kasım iki bin yirmi dört. Sevgili çocuklarım, her olgu hele bir de işin içine siyaset ve istihbarat girer ise tüm yazılar ve sonuçları birbirini tetikleyen olgulardan oluşur. O nedenle bazen geçmişe bakarak, bazen günümüzdeki gelişmelere bakarak gelecekteki tehlikeleri görürüz ve elimizde imkan kaldığı sürece karşı önlemleri almak için operasyonel çalışarak önlem alırız. Bu önlemler eğer devlet devlet ise toplumun huzurunu bozmadan sahada olsun siyasi ortamlarda olsun harekete geçer. Bu siyasi ortam dediğimiz olgu ülkenin dış siyaseti ile ilintilidir. İç siyaset dış siyasete malzeme olarak kullanılmaz. Bir ülkenin geleceği ve ilerlemesi ancak ve ancak dış siyasetteki tutarlı olmasına bağlıdır. Bunun yanında iç siyaset düzgün ve olumlu gelişir ise dış siyaset o ölçülerde güncellenir. Yani dış siyaset iç siyasetin bir görünümüdür. Yoksa iç siyaset uğruna dış siyaset harcanırsa o zaman dış müdahalede açık bir ülke ve siyaset güdülmüş olur. Bu ölçülerde her türlü olanaklar dış ülkelere verilir. Ve iç siyasi oluşumlar, dış siyasi oluşumlar ile birebir bağlanırlar. Bu bağlantı sonucu toplum düşünmemeye başlar, çünkü düşünen kesimlere köle olurlar. İşte bir devlet ve toplumu buna benzer oluşumlar ile böyle parçalanır. İşte iç siyaseti düzeltmek, tüm çözümleri beraberinde getirir. Varlıklar düşünmeye ve fikir üretmeye başladıkları anda, yarı yarıya çözüme ulaşılmış demektir. Bahsi konu olan paralel dünyada bulunan o ülkenin ideolojik yönden devleti kuran ve çağdaş seviye gelme yaşamı boyunca halkı için yaşamış bir liderin bir sözü vardır. Der ki hiçbir mazeret başarının yerini tutamaz eder. Bunu bilen dış ülkelerde yaşayan varlıklar, herhangi bir konuda bilhassa matematik ve bilimsel eğitim verirken sorulan çözüm sorularına, iyi çözümü bulmak için o lider gibi düşün ederler.
Çünkü her şeyin belli bir çözümü olduğunu bilirler. Bunu bilmeyen bahsi geçen o ülkedeki embesil şerefsiz namussuz yönetim ve tebaasıdır. Ve de odlara özenen bilimsiz, analitik düşünmeyi bilmeyen kesimlerdir. Bu kesimleri belli ölçülerde eğitmek ve onlar bilinç kazandırmak için dışlamadan çalışmaların yapılması şarttır. Bu kesimler bilinçsiz oldukları için her söze her davranışa kapılabilirler. İşte e-izimler e ondan önem taşırlar. Bu e-izimler e bilmeden söylentiye uyup araştırma yapmadan uyan kesimler, o ülkede o çağlarda da revanştaydı. Masalın geçtiği çağlarda başına konulan tümceler ile izim diye bir oluşumlar olguları, o çağda o paralel dünyada vardı. Bu izimler bilimsel veya felsefi veya da olması gereken, ütopik, ütopyasının, hayallerden oluşmuş kavramsal terimler olarak varlıkların yani düşünen hayvan olan insanın politik, siyasal, ekonomik kısaca toplumsal olarak kavramları ifade etmek için de bu aşağıda gösterilen kavramlar ile belirlenmişti. Bildiğiniz üzere ben bir masal türünde hikaye anlatıyorum, o yönden değerlendirmenizi istiyorum. İşte onlardan aralarında o paralel dünyada sıcak soğuk savaşların yapılan izimlerden biri başlıları şunlardır bazıları. A. Gaşizm. B. Narsizm. Bu terim sakın ha orsisizm terimiyle karıştırmayın, çünkü bu terim o çağda psikolojik olarak şöyle anımsanıyordu. Orsisizm, orsisizm veya özseverlik, kişinin kendi bedensel ve veya zihinsel benliğine karşı duyduğu hayranlık ve bağlılık, kabaca tabirle kişinin kendisine aşık olması olarak tanımlanan bir terimdir. Kelime kökeni Yunan mitolojisinde bir kahraman olan Orkissos'tan gelir. Orkissos adını Orkoza ve bir çiçek familyası olan Orgisgillere de vermiştir. Orsisizmin ileri boyutlarda olmasına tıpta orsisistik kişilik bozukluğu adı verilmektedir. Ve bu da aynı bizim hikayenin geçtiği ülkedeki embesil başkanını anımsatıyor, bu terim yalancılığında beraberinde getiriyor. B. Sosyalizm. C. Lominizm. D. Liberalizm. E. Fimperyalizm. F. Konumuzun geçtiği o paralel dünyada geçmiş çağlarda ülkenin kurucusu adıyla anılan Lemalizm. Hayvan piç çocukları şimdi fazla olmayan aklınızı yormadan bu terimleri biraz anlatayım. Hayvan piç çocukları olmayanlar da gülerek bu anlatımı isteyen okuyup isteyen dinleyebilir. Çünkü o ülkede hayvan piç çocukları iktidara hakimdi. Ve fikir ve düşüncelere engel olmak için uygulamalar yapıyorlardı.
Asıl anlamı ile bu paralel dünyada embesil yönetiminin uyguladığı embesil hukuk sistemi ile uygulamalar yapılıyordu. Askeri hukuk yerine sivil hukuku koyup askerleri embesil oluşumu altında yargılıyorlardı. Paralel dünyada Gaşizm kısa anlatımı ile, Gaşizm, ilk olarak İtalya'da Benito Mussolini tarafından oluşturulan, otoriter devlet üzerine kurulu radikal bir aşırı milliyetçi politik ideolojidir. İlkeleri ve öğretileri, Ma Eottrina fel Gascismo adı altında Giovanni Gentile tarafından yazılmıştır. Benito Mussolini'nin kurucusu olduğu Ulusal Gaşist Parti'nin İtalya'da iktidara gelmesinin ardından, Naşizm birçok milliyetçi ideolojiye örnek olmuştur. Hitler'in Nasyonal Sosyalizmi ve Franco'nun Galanjizmi, Gaşizm'den çok etkilenmişlerdir. Milliyetçi oşçu hareketlerinden ilham alan ilk Naşist hareketler, İtalya'da paralel dünyada Birinci Dünya Savaşı sıralarında, tol düşünceleri, tağcı ve milliyetçi unsurlarla birleştirerek, Lominizme, Marksist sosyalizme, liberalizme, demokrasiye ve geleneksel tağcı muhafazakarlığa karşı olarak ortaya çıkmıştır. Naşizm, geleneksel siyasal yelpazede genelde aşırı tağ konulsa da, siyaset bilimciler tarafından bu tanımın yeterli olmadığı tartışılmaktadır. Gaşistler kendi uluslarını, ulusal camianın kitlesel seferberliğini teşvik eden totaliter bir devlet yoluyla bütünleştirmeyi amaçlarlar ve Gaşist ideolojiye uygun ilkelerle birlikte ulusu örgütlemeyi hedefleyen devrimci siyasal harekete önayak olan bir öncü partiye sahip olmayla nitelenirler. Liberalizme, demokrasiye, Marksist sosyalizme ve lominizme muhalif gaşist hareketler, devlete ihtiram, güçlü bir lidere bağlılık ve aşırı milliyetçilik ile militarizme verilen önem gibi ortak özelliklere sahiptir. Gaşizm, siyasal şiddeti, savaşı ve emperyalizmi, ulusal ihyaya ulaşmak için bir araç olarak görür ve güçlü ulusların, daha güçsüz ulusların yerine geçerek topraklarını genişletmeye hakkı olduğunu ileri sürer. Gaşizmi bir dünya görüşü olarak benimseyen İtalyan lider Benito Mussolini'nin bin dokuz yüz yirmi ikide İtalya'da iktidara gelmesinin ardından, onun iktidarı döneminde İtalya'da resmi ideoloji olarak yürütülmüştür. Kısa süre içerisinde genel anlamıyla otoriter rejim anlayışını betimler bir nitelemeye dönüşmüş ve nasyonal sosyalizm başta olmak üzere, antidemokratik ve otoriter ideoloji ve yönetim sistemlerinin tamamına o paralel devlette, bahsi geçen İtalya ülkesinde halk tarafından verilen genel bir isim haline almıştır. Kavramın kökeni antik Soma yöneticilerinin geniş hükümet yetkisini sembolize eden, ucunda balta bulunan bir çubuk demetinin adı olan Latince, gasce sözcüğünden ileri gelir. Aynı simge daha sonraları Fransız devrimi sırasında aydınlanma anlamında, halkın elindeki devlet gücünü temsil etmek üzere kullanılmıştır. Söz konusu sembol, bir takım değişikliklerle bin dokuz yüz yirmi altı yılından itibaren İtalya'nın resmi devlet sembolü olmuştur. Sembolün üçlü anlamı, yani devlet gücü, halk mülkiyeti ve birliktelik Mussolini'nin propagandasında kullanılmıştır.
Paralel dünyada gaşizm, baskıcı rejimleri tanımlamak için kullanılan genel bir terim olmadan önce, asıl olarak İtalyan milliyetçiliğini temsil eden bir ideoloji olarak ortaya atılmıştır. Ancak kendisiyle eş zamanlı olarak ortaya çıkan nasyonal sosyalizm ve nalanjizm gibi akımlar da amaç ve uygulamalar bakımından bir İtalyan ideolojisi olan gaşizme yakın oldukları için gaşizme bağlı siyasi hareketler olarak tanınmışlardır. Aşırı milliyetçi ve antilomünist bir hareketin İtalya dışında enaşist olarak nitelenmesinin ilk örneği Avusturya'da görülmüştür. Avusturyalı antilomünist aşırı milliyetçilerin ideolojisi Avusturya Gaşizmi, Austrofascismus olarak isimlendirilmiştir. Aynı zamanda Almanya'da Loministler, Nasyonal Sosyalistleri kendi propagandaları gereğince Egaşistler, Egaşisten olarak isimlendirmişlerdi. Paralel dünyada bir rejimin gaşist olarak nitelendirilebilmesi için, o rejimin ideolojisinin milliyetçi olması ve milletin varlık ve çıkarlarını her şeyin üstünde tutması gereklidir. Bu yönüyle halkçılığı da içermeli ve sadece zenginlerin veya oşçilerin değil, milletin bütün fertlerinin refahını sağlamayı hedeflemelidir. Bu hedefe ulaşmak için ise ekonomi üzerinde sıkı bir devlet kontrolü uygulamak, oşçu ücretlerinin yeterli olmasını sağlamak, keyfi işten çıkarmaları önlemek, hayat pahalılığının önüne geçmek için fiyat kontrolü uygulamak gibi önlemler uygulamak gaşizmin politikalarındandır. Gaşizm, sınıflar arasındaki çelişkileri ortadan kaldırmayı öngörür. Bu yönde devlet eliyle korporatif sendikalar kurulur ve oşçi ile işveren arasında anlaşma sağlanır. Toplumdaki yoksul ve orta sınıfın ihtiyaçları devlet tarafından karşılanır. Örneğin Almanya'da çıkan toprak yasasıyla köylülerin topraklarının ipotek yoluyla ellerinden alınmasının önüne geçilmiş ve fırsatçı sermayenin köylüyü sömürmesi engellenmiştir. Gaşizmin amacı bir toplumu birlike beraberlik, ulusal değerler, tarih bilinci, vatan bayrak devletlet üçlemesi, halkçılık ve devletçilik gibi anlayışların altında bütünleştirmektir. Saldırgan milliyetçi olmakla birlikte, özellikle de nasyonal sosyalizmde ırkçı boyutlara varabilmektedir. Milliyetçi veya ırkçı fikirlerin benimsenmesi ülkelere göre değişmektedir. Örneğin İtalyan gaşizminde el İtalyan vatandaşlığı ilk kavramı ön plandayken, Elman nasyonal sosyalizminde ise Elman kanı taşıma düşüncesi ön plandadır. Mussolini'nin doktrininde vatandaşlık kavramı vurgulanırken, Hitler'in doktrininde ise kan bağı vurgulanmaktadır. İtalyan gaşizmi milliyetçidir, Elman nasyonal sosyalizmi ise ırkçıdır. Gaşist yönetimlerin başa geçmesi Almanya'da demokrasiyle, İtalya'da hükümdarı tehdit etmekle, Soma'ya yürüyüş, İspanya'da ise iç savaşın kazanılmasıyla gerçekleşmiştir. Tarihe baskıcı rejimler olarak geçen bu yönetimler, o yıllarda mevcut oldukları ülke halkının çoğu tarafından, özellikle de Almanya'da desteklenmişlerdir.
bin dokuz yüz yirmi ikide Benito Mussolini İtalya Kralı tarafından başbakan olarak atanmış, bin dokuz yüz yirmi dört seçimleri sonucunda ise yüzde altmış bir virgül üç oy alarak Faşist Parti'nin iktidarda kalması kesinleşmiştir. Adolf Hitler Ocak bin dokuz yüz otuz üçte Almanya Cumhurbaşkanı tarafından şansölye, başbakan olarak görevlendirilmiş, Mart bin dokuz yüz otuz üçte yapılan seçimlerin sonucunda Nasyonal Sosyalist Elman Oşçu Partisi yüzde kırk üç virgül dokuz oy alarak iktidara gelmiştir. O çağlarda paralel dünyada oluşan İkinci Dünya Savaşı bittiğinde Masal Buya Osmanya hariç bütün faşist yönetimler devrilmiştir. Kısadan hisse çıkarmak sizlere kalmıştır. Hikaye kaldığı yerden devam edecektir. Paralel dünyada Marksizm. Masalcı Dede. Bugünkü hikayemiz bu kadar. Umarım sıkılmamış ve benim gibi bu trajikomik hikayeyi okumuş veya dinlemişsinizdir. Hikayelere devam edilecek. Düşünen bir Türk vatandaşı. Cesur Demirali Gürsu.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet, muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi, seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün, istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için, içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait, çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın, bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde, iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini, müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet, farklı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte, bu ahval ve şerait içinde dahi, vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur. yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi. Mustafa Kemal Atatürk.
Ant içeriz ki! Ant içeriz ki! Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına! Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına! Ülkenin bölünmez bütünlüğüne! Ülkenin bölünmez bütünlüğüne! Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine! Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine! Aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller! Aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller! Karşısında bizi bulacak! Karşısında bizi bulacak! Ve kılıçlarımız daima keskin! Ve kılıçlarımız daima keskin! Ve hazır olacaktır! Ve hazır olacaktır! Bizler! Bizler! Türk istikbalinin evlatlarıyız! Türk istikbalinin evlatlarıyız! Şerefimizle doğduk! Şerefimizle doğduk! Şerefimizle yaşayacağız! Şerefimizle yaşayacağız! Ve şerefimizle öleceğiz! Ve şerefimizle öleceğiz! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene!
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanınızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor.
Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi Açıklama ve Yayma Hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.